E, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Farsite isimli oyunu tanıtacağım. Yani daha çok tanıtmak değil, airdrop aşamasında olduğu için erkenden indirip airdroplardan faydalanmanız sizin için iyi olacaktır. Zaten henüz oynanmıyor. Dediğim gibi sadece airdrop aşamasında. E, menülerden başlayalım. Büyütme küçültme var sağ üstte. Onun yanında profiliniz görünüyor. Buradan size referans olan insanlar çıkıyor. Bu referanslar oyunda ilerledikçe, kademe yaptıkça sizin puanınız artıyor. Bu paraşüt sekmesinde ise sizin puanınız görünüyor. Şu an yedi yüz ikinciyim misal. kırk bir bin puanım var. Bu görevler nelerdir peki? Şu e, ilk olan Twitter'dan takip et, YouTube ben yaptığım için görünmüyor ama aklıma gelenleri söyleyeceğim. Twitter takip etmenizi istiyor. YouTube kanallarına abone olmanızı istiyor. Telegram grubunuza katılmanızı istiyor ve e-postanı onayladığınız zaman ilk görev tamamlanıyor. Bu ikinci görev ise Discord kanallarına üye olduğunuz zaman size buradan bir e, numara veriyor. O numarayı Discord kanallarına yapıştırdığınız zaman tamamlanıyor. Daha sonra e, burada sizin e, işte kodunuz oluyor. Arkadaşlarınızı bu koddan davet edebiliyorsunuz. Twitter hesaplarındaki hashtagleri e, paylaşıp iki arkadaşınızı etiketleyebiliyorsunuz. Hani bunları yapınca puan veriyor. YouTube kanallarına yorum yapıp beğeniyorsunuz. Daha sonra herhangi bir blogda e, oyun hakkında bir bilgi verme amaçlı yazıp o linki tekrar buraya yapıştırıp incelemeye yolluyorlar. Kabul ederse tekrar puan veriyor. Daha sonra işte herhangi bir kısa film çekmenizi istiyor oyun sizden. Bu şekilde. <clears throat> Onun dışında burada yabancı dil olan arkadaşlar oyun hakkında daha çok bilgi edinebilir. Buradan ise e, oyunun size vermiş olduğu tabi puanlarla birlikte e, belli başlı ekipmanlar mevcut. Slot kısmından mesela ben üç tane açtım. Onları buradan kaldırıp ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde şurada görünen silahı taktım ben. Onun dışında e, şu an için hani yapmanız gereken tek şey airdropları takip etmek. En kısa zamanda da oyun açılır diye tahmin ediyorum. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler.